Ben senin bakan o gamlı gözlerini değil, bahar gibi yüzündeki gülüşleri sevdim. Kalbinin en derin yerinde gizledim seni. Mevsimler geçince kimse almasın diye ben seni bütün mevsimlerimde sevdim. Sen kaybolmasayın diye bu yüreğimde bütün hasretin yollarına ismini yazdım. Susuz kaldım. Sensiz özlemin çöllerinde. Yağmurlar yağarken hepsini bekledim. Ben seni akıttığım gözyaşlarınla sevdim. Akıp gidiyor zamanla bu pervasız yıllar. Düşlerimde yakınsın, gündüzümde ırak. Senin yokluğunda güneşi hiç istemem, yüreğim nereye götürdüğünü bilemem. Ben senin yaşadığın o sokakları sevdim. Sen güneşin kaybettiği tek hayalimdin. Sonu olmayan bu yolda seni kaybettim. Üstüme sinen gül kokunu unutamadım. Sebepsiz gidişinle şimdi yalnız kaldım. Ben senin bıraktığın o kokunla sevdim.